Merhaba arkadaşlar. Bugün çarşıya geldik. Şu Sema'nın ve benim bankada işlemlerimiz vardı.
Çarşı deme ya. Merkez. Sema şu ayakkabıyı denedi de.
Onları hallettik.
Sema denediği ayakkabıyı göster.
Ya bir durur musun ama?
Sema bunu denedi. Çok konuşuyorsun, boş konuşuyorsun.
Her neyse, sonrasında da bankada işlemlerimizi hallettik. Sonra Sema dedi ki Flo'da bir bot hoşuma gitti. Ama o botu bulana kadar 5 tane bot falan denemiş olabilir. Şimdi de Flo'dan çıkıyoruz. Safranbolu'ya gidiyoruz. Safran Park değil, Safranbolu. Tuğba kendini tanıtmak ister misin?
Kapatsana şöyle. Merhaba, ben Tuğba Demir. Yumuşak G'siz Tuğba.
Tamam.
Harika Tuğba da diyenler var. Ama ben <laughs> sadece Tuğba'yı tercih ediyorum.
Sema objektiflerimizden kaçıyor. Gel buraya. Evet, Sema'nın aradığı ayakkabı bunun siyahıymış arkadaşlar. Fiyatı da bu kadar. Ama bekleyin.
Değil mi?
Evet.
Çekiyor.
Sema sıra sende. Kendini tanıtman lazım.
Ben Sema, endüstri okuyorum. Aa, onu söylemeyi unuttum, ben endüstri mühendisiyim.
Hepimiz endüstri okuyoruz ama siz bilirsiniz. Şimdi bu yumuşak G'siz Tuğba'nın karnı acıktığı için ya güvene gidelim.
Senin acıkmadı. Güven çok pahalı.
Güvene gidemeyiz, zorlanmıyor ya.
Simit alalım mı?
Otobüste
Ya gelin ya.
Otobüste mi yeriz? Çok komik olur.
Safranbolu'dan önce beni gratis'e götürmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Anadolu çocuğu yer mi?
Yer mi Anadolu çocuğu? Beni.
Yumuşak G'siz Tuğba'nın karnı acıktığı için şurada bir tane börekçi varmış.
Karnı acıktı ben açmışım gibi görünüyor. Ben kahvaltı yapmadım.
Açsın.
Bunlar yemek yemiş, ben yemedim. Ben de bir tane sandviç yedim sadece.
Ben de yemedim.
Sadece sandviç.
Ben de yemedim arkadaşlar. Niye bana şey yapıyorsunuz?
Küçüktü ama.
Kahvaltıda mı sandviç vardı?
Hayır. Al götürde vardı. Kahvaltıda patates var tabii ki. <laughs> O yüzden almadım.
Al götür ne oluyor tam olarak, açıklar mısın?
Al götür, alıp götürürüz. <laughs> Yeterince açık değil miyiz? Ya sabahın bir saatine kadar işte alıp götürebiliyorsun biraz.
Aynen 10.30'a kadar alıp
Zengin olduğunu bu kadar belli etme.
Ya sus, vlogtayız ya. Bakın burası sağ.
Gratis'i geçtik bu arada ama siz bilirsiniz.
Fakir gibi davran.
50 liralık aldım. Teşekkür ederim. Çok pahalı değil lan 50 TL.
Ya şu saçına bir sinek konup duruyor.
Ama aynı sinek mi konuyor?
Evet. İnatla aynı yere konuyor, biliyor musun?
Biz nereye gidecektik? Eski çarşıya.
Eski pazar.
Pazar mı? <laughs> Cuma pazarı.
Evet, şimdi börek yemeye geldik arkadaşlar.
Ya börek demiş.
Ama çekmeyi unuttum.
Akşam kaçta gidiyoruz Oki'ye?
Fiyatları da böyle çok.
Evet, şu anda börek yediğimiz yerden kalktık ve beni yürütüyorlar şu anda.
Biraz belli yani.
Dolmuş duraklarına gittikten sonra Safranbolu arabasına bineceğiz ve neydi, eski pazar mıydı?
Eski çarşı.
Çarşı.
Eski çarşıya gidecekmişiz.
Niye bağırdın ki çocuğa bu kadar?
Bilmiyorum. Çünkü vlog çekiyorum ve kıskanıyor beni.
Kıskanıyor beni diyor. O da snap için vlog çekiyor.
Ondan sonra <laughs> oraya gidecekmişiz. Yani böyle oraya gidince giderken yolda çekelim. Evet, şu anda yürüyoruz hala dolmuşlara. Kaç saat oldu?
Hala.
Kaç saat oldu? Hala yürüyoruz. Burası çarşının
Hayır bu arada 5 dakika bile olmadı yürümeye başlayalı.
devamıymış arkadaşlar. Buradan mı gidiyordu şeye, senin yurduna?
O taraf.
Bu yolu takip edince Sema'nın yurduna gidiyormuş.
Başına atmışlar o tarafa doğru.
Aslında bu hafta sonu Tuğba'nın arkadaşı okulu bırakıyor ve onun yanı boşalıyor. Biz de Sema'ya diyoruz ki nakilini aldır, onunla beraber mutlu mutlu yaşayın gidin.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Tuğba'da bir uğursuzluk bu. İki kişi geldi ve ikisi de gitti.
Evet işte annem diyor ki Sema gelmesin.
Ben... Evet işte. Sema da kaçar.
Azıcık yakın yürür müsünüz arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda Safranbolu'ya geldik. Arka tarafımızda gördüğünüz gibi Safranbolu'nun tarihi evleri var. Tarihi ve meşhur evleri. Birazdan da Safranbolu'nun eski çarşısına gideceğiz. Orada da safranlı lokumlar veya diğer çeşitli lokumlar bulunuyormuş. Onlardan tadacağız. Sonra da bir yerde oturup kahve içeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce burayı tanıtan bir video çekiyordum. Ve şu arkadaşım benim videomu sabote etti. Siz onu seyrettiniz az önce.
Ettim.
Şurada çekiyorduk onu. Beni sabote etti ya. Beni YouTuber arkadaş. 15 abonem var, abone olun.
15 abone. 16, 17.
17 olacak.
Evet, burası Safranbolu'nun taş yolları.
Taş yolları. <laughs> Şu çiçekler çok tatlı.
Şurası mı?
Hayır, sol taraf.
Durun çekeceğim.
Rengarenk. Kendimi şu arabadan alayım diyorum.
Evet. Retro Lounge. Bakın buradan da iniş varmış. Niye buradan inmedik de yürüdük? İyi de inerken merdiven sıkıntı olmuyor. Safranbolu'nun eski Çarşısındayız. Eski çarşıda bulunan meşhur Cinci Han'a geldik. Cinci Han'da konaklama yapabiliyorsunuz, restoranta gidebiliyorsunuz ve aynı zamanda hamam hizmetinden yararlanabiliyorsunuz. Ama galiba hamam burada değil, farklı bir yerdeymiş. Az önceki bilgi aldık. Burada ilk katı otel ve restoran. İkinci katı da kahve müzesiymiş. Şimdi kahve müzesini gezelim beraber. Şimdi az önce bahsettiğim kahve müzesine girmek için bilet aldık. Biletimiz 10 lira. Şöyle. Burası da oraya çıkan merdivenler. Ve yumuşak gezisi Tuğba. Ve sonunda yumuşak olan Sema. Yukarı çıkıyoruz. Çok güzel bir yere benziyor burada. Böyle buralar otel. Kahve müzesi bu otelin dışında, ya içerisinde ama otele dahil olmayan bir yer. Ekstra ücretle giriyorsun. Evet.
Altını takımlar 800 lira oldu. Seramikler.
Evet, şu anda Cinci Hamamı'ndayız.
Nerede satılıyor?
Kahve müzemizi gezdik. Az sonra, ya bundan önce görmeniz lazım kesitleri kahve müzesinden. Şimdi kahve müzesinde neydi de narlı, portakallı ve çilekli dibek kahvesi deneyeceğiz. Ona göre de kahve ve kolonya alacağız.
Ona göre alacağız. Keşke safranlı deneseydik, farkı anlardık.
Ama fark yok dedi ya kadın.
Çok baskın fark yok dedi.
Mantıklı.
Ama merak ediyorum.
Safran alsak mı acaba? 1 grammış, bölüşürüz.
<laughs> Ne yapacağız peki onu?
0.33 0.33.
Yemeğe mi koyacağız yurtta?
Yo, eve götürürüz bir ay sonra.
Çok güzel kokuyor ya.
Ondan sonra şimdi kahvelerimizi deneyeceğiz. Ona göre şeyimizi seçeceğiz. Kahve alıp almayacağımıza karar vereceğiz. Sonra da eski pazarı gezmeye devam edeceğiz. Eski pazar değil, çarşı. Normal düzeltiyorlar beni. Bu sefer düzeltmediler. Evet Sema, ne düşünüyorsun kahve müzesi hakkında?
Güzel bence.
Bence de güzeldi.
Güzel bir gezi oldu.
Ama 10 liraya değer miydi bence de?
Değerli tabii, değerli. Biz 40 liraya ters eve gittik, değmezdi. <laughs> Keşke gitmeseydik.
Evet, şimdi Tuğba'ya çeviriyorum.
Tuğba çok hevesliydi.
<laughs> Tuğba az önce düştü.
<laughs> Yuvarlanıyordu burada.
Düşmedim, yalan söylüyorlar. Öyle bir şey yok.
Nasıl çıkıyorsun bu arada?
Harika çünkü ben çıkmıyorum ki. Biraz şöyle yap.
Ne çıkıyor?
Şöyle <laughs> yap.
<laughs> Ya. Şimdi mi söylemek aklına gelir şapşik? Neyse. Evet, şimdi kahvelerimiz geldi gördüğünüz gibi. Benimki narlı.
Bu ne peki? Portakallı benimki.
Çilekli. Şimdi ilk olarak bir dakika durun.
Ben mi deneyeceğim?
Evet, şimdi kahvelerimiz geldi. Kahvelerimizin tadına bakacağız. Benimkisi narlı.
Portakallı.
Çilek.
Çilekli. Şimdi bunları deneyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahip.
Kahve yağı.
Yani ben de bir çilek tadı alamadım açıkçası.
Portakal aroması var. Sanki böyle portakal üstünde dolaştırmışlar gibi.
Buna da çilek demişler sadece.
<laughs> Sen çilek.
Belki sushi.
O ne?
Bir de şekersiz olmasına rağmen tatlı.
Şekerli.
Kahveyi değil de şunu alabiliriz bence.
O ne?
Bu ne?
Safranlı su. Hı. Kızılcık şerbeti olabilir. Ciddiyim bu arada. Bu ne bir de? Bunu deneyelim. Bu da şöyle bir şey.
Yani. Bu ne peki? Bu güzel.
Lokum dışında şeyler var.
Bu güzel. Fındık var. Fındık bir ceviz bir şey var içinde.
Şöyle fıstık var.
Güzel. İçinde Oo, bu tadı
Evet, bence bundan alabiliriz.
Evet, bu güzel.
çok güzel. Beğendim.
Beğendim ben bunu.
Evet, şimdi kahvelerimiz bitti. Yorumları alalım. İlk olarak yumuşak gezisi turu.
Yok, bitmedi. Normal kahve tadı. Hiç çilek tadı alamadım. Kötüydü.
Benimkinde portakal tadı geliyor ve çok tatlı.
Evet.
Beğenmedim.
Şimdi beni çekin.
Tamam.
Ben de narlı içmiştim. Yani şöyle nar tadı geliyor ama diğer, yani portakala göre baskın değil, çileğe göre biraz daha baskın olabilir. Ama bu çilek, portakal, nar üçlüsünden alacak olsam çileği tercih ederdim.
Ben de safranlıyı.
Bu üçlüden birini tercih ediyorsun. <laughs>
Keşke safran deneseydim.
Evet.
Siz meyveli denediniz diye denedim.
Yo, denemek zorunda değilim.
Zorunda hissettim.
Şimdi kahve müzesinde portakallı, narlı ve çilekli kahvelerimizi içtik. Kahvelerimizi ve kolonyalarımızı aldık. Şimdi de Safranbolu'nun tarihi evlerini gezeceğiz. Gördüğünüz gibi bir sürü araba geçiyor burada. <laughs> Ben de böyle turist rehberi gibi olmuş oldum. Hadi gelin beraber gidelim. Evet, şimdi dik bir yokuş buldular. Buradan inmemizi söylüyorlar. Ben de buradan düşeceğim için şu yokuşu şöyle göstermek istiyorum size. Böyle. Yani şu merdivenlerden üstünde de Bismillahirrahmanirrahim.
Sen ne yap? Pist. Pist. Evet. Safranbolu eski çarşı ve tarihi evler hakkında ne düşünüyorsunuz? Şöyle önce manzarayı göstereceğim.
Manzarayı göstereyim nasıl yer koyayım. Ben de bizi göstereyim.
Bekleyin, geliyorum.
Kenara gel.
Az önce o bayırı indik ve o bayırı çıktık. O yüzden nefes nefese kaldım. Şimdi bir... Evet, bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Şu anda Karabük'te oturabileceğiniz nezih ender mekanlardan birindeyiz. Espresso'dayız. Kahvelerimizi aldık ve günümüzü burada noktalamaya karar verdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip like atmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.